Bizim gibilerin olayı kısaca Rec, Play, Pause. Eşlik edin bize, rapi revize ederek. Senin ekip şekil ise ne kine bize gerek. Çetin cevizi pedizer, spesifize dize bezilesi kerifize. Deki bizine çete mete, yeşillenir şehin ile desibeli sesi. Sevişelim nesil ile vesilesi devir. Etkileşim güzel seni etiket eder. Rezil M C'leri lise dizilerinde dener. Elit kesime geçerek kemik kitlesine kene katı bebaboli. Çok adı bebalomi. Sonunda cozuttum moruk o yaptım melankoli. Felanoki melatonin üretir her harmoni. Gücü ezme, gücü kullan. Emiliği ne kadar usta. Eğite konu keko, domaltır her an biri burada lobici bol piç. O biçim metazori, hele delan helano tip. La bebek kape pasif ve metabolizmana serotonin rapi. Beat rampa, çeker oli seremonim. Hemen amalan kopit, çalma Daniela Wolf.
Check parts, pick up a beat, mate arts.
Güneşini kapatır adama mix şey Hayatı bizim gibilerin hip hop'a dayalı risk Hayatım bizim gibilerin olayı kısaca Rec, Play, Pause.
Sun. hep var.
Kısaca Rec, Play, Pause. Kısaca Rec, Play, Pause. Hayatım bizim gibilerin olayı kısaca Rec, Play, Pause.
Faturan kabarır ebedi, kafanın içi boş kafesi andırır ateşi.